Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Nahcivan'a geçmek üzere e, Dilucu sınır kapısına geldik. Şimdi bir turla geçeceğim. Oradan size parça parça görüntüler sunacağım. İnşallah beğenirsiniz. Bakalım neler yapıyorlar, nasıl yaşıyorlar. Uzun bir koridordan yürüyoruz. Sınırımız olan Aras Nehri'nde geçiyoruz. Aras Nehri'nin üstünde. Dilucu Gümrük Kapısı. Aras Nehri'nin üzerinde Nahcivan'a doğru yürüyoruz. Karşı tarafta çok büyük bir tır yoğunluğu var. otuz sekiz plaka. Vay Kayseri. Abi ne yaparsınız?
Teşekkür ederim.
Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba abi.
Merhaba, merhaba.
Oo. Abi her yerde çayınız var.
Kahvaltı hazırlıyoruz işte. Sıra sağ ol, Allah razı olsun.
Nasılsınız? Bekliyorsunuz.
Ha vallahi de.
Peki.
Sıradayız.
Yolunuz açık olsun.
Çok sağ ol, çok
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Hadi görüşürüz.
sağ ol.
Şunu tutar mısın?
Evet.
Nahcivan'da bizi gezdirecek araç hakiki bir Mercedes. Gördüğünüz gibi yollar çok geniş, alanlar çok geniş. Yürüme alanları mükemmel. Burası bir tiyatro binasıymış. Bugün müzelerde ilaçlama olduğu için müzeleri göremeyeceğiz.
Değil de siz e, itiraz
Karşıdan karşıya geçişlerde kesinlikle yaya geçitlerini kullanmak zorundasınız. Kullanmadığınız zaman trafik polisleri uyarıyorlar. Eğer Nahcivanlıysanız ceza yazıyorlar.
banka onlardan alacak. Siz bankadan
Ve bakın lamba olmadığı halde araçlar yavaşlıyor ve duruyor.
Gördüğünüz gibi caddeler çok geniş. Ağaçlara özel bir bakım yaptırmışlar.
Ha?
Ağaçlara özel bir bakım yaptırmışlar ve gördüğünüz gibi kaldırımlar çok geniş, ferah.
Sovyetlerden kalan anlayış.
Evet, Nahcivan'da Mustafa Kemal Atatürk'ü bulunca hemen fotoğraf çekinelim dedik. Yemek yemek için Melisa Restoran Kafe'ye geldik. Buranın sahibi Türkmüş. Girelim bakalım neler yapıyorlarmış. Merhaba delikanlı.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Muhteşem. Bir tık soğuk bana göre. Değil mi? Eski annelerimizin şeyi gibi.
Elvin.
Hı hı.
Üç çay klasik waffle masa beş. Geldim başkan.
Şekerli.
Tamam, ben bunu düşünüyorum.
Ha, bak cevizler iri görüyor musun? Güzel.
Afiyet olsun o zaman size.
Teşekkür ederiz.
Yok,
A V M'nin arkasında eski iş yerlerinden çekim yapıyorum.
Nereye?
Fındık altı manat. Fındık içi on dört manat.
Şimdi bu mektebe burada şu.
Saat Meydanı çarşısına giriyoruz. Oo. Parkları gayet temiz ve estetik açısından çok güzel. Gördüğünüz gibi. Bakın hiçbir tane çekirdek, çöp yok. Gayet temiz. Buraları e, temizleyen görevliler varmış. Her görevlinin belirli bir yeri varmış. O şekilde temizliyorlarmış. Türbeye gidiyoruz. Oo, bir tane gelin bulduk.
Hani geline ne taktınız hediye? Geline hediye bir şey taktınız.
Evet, evet.
Hadi çekin.
Hadi kesenize bereket. Al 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 al.
Ve e, örf ve adetlerimizi burada da yaşattık. Gelinimize hediyesini taktık. Mutluluklar diliyoruz sizlere.
Allah razı olsun.
Olmaz, böyle bir yer yaptıracağım.
Türbemize de geldik. Türbenin görünüşü mükemmel. Burayı eşi için yaptırmış.
Karısı için yapmış. Karısının vefatından sonra mezarın üzerine bu türbeyi yapmış. Eskiden daha büyüktü. Yani şu zamana bu, bu sadece bu türbe kaldı.
Üstten aşağı doğru ya. on köşe var, sekiz gel. Bakın şimdi on köşe var. on köşe olduğu için mecburen sekiz gel. on yok, on yedi. bir. Şimdi bir iki köşe bu.
Bir günlük Nahcivan turundan sonra Türkiye'ye tekrar geldik. Şimdi gümrükten çıkacağız. Nahcivan'a gittik ve aynı gün tekrar döndük. Güzel bir geziydi. Görülmesi gerekir. Ee, bu videoyu izledikten sonra siz de mutlaka görün. Tavsiye ederim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoş kalın, hoşça kalın, kanalımda kalın.